Merhabalar, malumath kanalındasınız. Ben Veli Alper Döndaş. Kümeler konusuyla devam ediyoruz. Kümeler konusunun her bir adımını arkadaşlar matematik öğretim programında yayınlanan kazanımlar doğrultusunda inceleyeceğiz. Bu kazanımlar ne anlama geliyor? Bu sizin hem okurken hem lisede okurken hem de T Y T, A Y T sınavlarında sorumlu olduğunuz öğrenmeler anlamına geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada eksiksiz bir şekilde tüm matematik müfredatını inceleme, görme, anlama fırsatı yakalayacaksınız. Peki bu videoların diğer bir özelliğinden de bahsetmem gerekirse o da şu arkadaşlar, örneklerimiz Karekök Yayınları'nın kitaplarından geliyor. Bu kitapların arkadaşlar linklerini de videonun altındaki açıklama kısmına bırakıyorum. Dileyenler oradan ya da başka satış kanallarından bu kitapları edinebilirler. Şimdi kümeler konusuna gelirsek, kümeler konusu biliyorsunuz dokuzuncu sınıfta karşımıza çıkan bir konu ama dokuzuncu sınıfta karşımıza çıkması yetmiyor. Diğer pek çok konunun da temelini oluşturuyor arkadaşlar. Örneğin fonksiyonlar konusunda e, çok sık şekilde karşımıza çıkan bir konu. O nedenle önemli arkadaşlar ve bunu T Y T, A Y T sınavlarında da genellikle soruyorlar. Şimdi birinci kazanımımızla başlayalım hemen. Ne diyor birinci kazanımımızda? Kümelerle ilgili temel kavramlar hatırlatılır. Şimdi hemen hatırlatalım arkadaşlar. Burada küme kavramından bahsedeceğiz. Kümelerin gösteriminden bahsedeceğiz. Ee, sonrasında da işte sonsuz küme, boş küme, evrensel küme gibi temel kavramlardan bahsedeceğiz bu videolar, bu videoda. Şimdi küme kavramı nedir? Küme elemanları iyi tanımlanmış farklı nesneler topluluğudur. Kümenin belirlenebilmesi için elemanlarının iyi tanımlanmış olması gereklidir. Arkadaşlar dikkat ederseniz şu iyi tanımlanmış meselesi iki defa karşımıza çıkıyor. Şimdi iyi tanımlanma ne demek? Bu hemen e, bunu düşündüğümüz zaman şöyle bir şey aklımıza gelmesi lazım. Şimdi ben size bir küme söylediğimde bu küme arkadaşlar sizin kafanızda hemen canlanmalı. Yani bunun elemanlarını bana tak tak söyleyebilmelisiniz. Örneğin ben size şöyle bir şey söylediğimde e, mesela sarı renkli meyveler dediğim zaman sizin aklınıza hemen sarı renkli meyveler gelecek ve bu sarı renkli meyveleri işte, işte kavun, elma vesaire diye tak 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 söyleyeceksiniz. Fakat ben size şöyle bir şey söyleseydim, en sevdiğim sarı renkli meyveler deseydim bu sizin aklınıza herhangi bir şey çağrıştırmayacaktı. Neden? Çünkü siz benim hangi sarı meyveleri sevdiğimi bilmiyorsunuz. Direkt bütün sarı meyveleri söyleseniz benim istediğim küme bu değil. Benim sizden bahset, benim size bahsettiğim küme bu değil. Dolayısıyla ikinci küme, yani benim sevdiğim sarı meyveler kümesi iyi tanımlanmış bir küme değil arkadaşlar. İyi tanımlanmış olması için herkesin kafasında aynı kümeyi oluşturması gerekiyor. Buna dikkat. İkincisi, Kümeler büyük harflerle gösterilir. Bunlar zaten eğitim hayatımızın başından beri kümeleri defalarca gördük, biliyoruz. Bir kümeyi oluşturan nesnelere o kümenin elemanları denir. Evet, eğer bir X elemanı, eğer bir X unsuru A kümesinin elemanıysa X elemanıdır A ile gösterilir. Yani bu, anla, bu ne anlama geliyor? X elemanı A kümesinin içindedir anlamına geliyor. Diğer taraftan eğer bir Y elemanı, bir Y unsuru A kümesinin elemanı değilse Y elemanı değildir, A biçiminde yazılıyor. Yalnız şurada bu kümenin tanımlanışıyla ilgili aslında bir takım problemler de çıkabiliyor. Ali Nesin'in e, burada Russell paradoksu denen paradoksu açıkladığı, oraya değindiği bir videosu var. Onu da izlemenizi öneririm eğer bunları merak ediyorsanız. Videonun altındaki açıklama kısmına eklemeye çalışayım onu ama unutursam yine de sizin aklınızda olsun. Ali Nesin Russell paradoksu, Russell paradoksu yazarsanız muhtemelen o videoya ulaşırsınız. Peki devam edelim. Herhangi bir A kümesinin eleman sayısı nasıl gösteriliyormuş? S A ile gösteriliyor. Evet. Hemen örneklerimize bakalım. Hangileri küme belirtir? Küme belirtmesi için ne olması lazımdı? İyi tanımlanmış olması lazımdı. Hepimizin aklında aynı kümeyi canlandırması lazımdı. Şöyle morla yazalım. Haftanın P ile başlayan günleri arkadaşlar bu iyi tanımlanmış bir kümedir. Neden iyi tanımlanmış bir kümedir? Haftanın P harfiyle başlayan günleri pazartesi var, salı çarşamba olmaz, perşembe var, cuma olmaz, cumartesi olmaz, pazar olur. Bakın üç elemanlı bir kümeymiş. Türkiye'nin en güzel illeri bu iyi tanımlanmış bir küme değildir. Çünkü benim için arkadaşlar Türkiye'nin en güzel illeri Çukurova bölgesindeki illerdir örneğin. Mesela işte Mersin'dir, işte e, Hatay'dır, Osmaniye'dir, Adana'dır, bunlardır. Ama burada sizin için bu iller başka iller olabilir. Örneğin sizin için Türkiye'nin en güzel illeri işte Trakya bölgesindeki işte Tekirdağ, işte e, Kırklareli, Edirne şehirleri olabilir. Diğer taraftan üç ile dört arasındaki tam sayılar dediği zaman bu bir kümedir arkadaşlar ama bu sorunlu bir küme. Nasıl sorunlu bir küme? Aslında sorunlu demek yanlış da bu bir kümedir ama bu kümenin farklı bir özelliği var. Bu kümenin elemanı yok arkadaşlar. Bu garibimin elemanı yok. Nasıl yok? üç ile dört arasında bir tam sayı yok. Tam sayılar nasıldı? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyordu. Negatif yönü de eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört, eksi beş diye gidiyordu. Dolayısıyla üç ile dört arasında siz üç buçuk diye bir tam sayı söyleyemezsiniz. O bir rasyonel sayıdır. Bu bir kümedir ama boş bir kümedir arkadaşlar. Onun tanımına da geleceğiz. Hemen buraya bakalım, ifadelerinden hangileri doğrudur? Bana bir küme vermiş. Arkadaşlar şimdi bunu göstermeden önce hemen şurada kümenin gösterimiyle ilgili iki şeye değineyim. Sonra buna bakalım. Kümeler arkadaşlar üç şekilde gösteriliyor. Birincisi Venn şeması, ikincisi liste, üçüncüsü ortak özellik yöntemleri. Venn şeması yönteminde kümenin elemanlarını arkadaşlar kapalı bir eğri içerisine sol taraflarına birer nokta koyarak yazıyoruz. Liste yönteminde arkadaşlar bir küme parantezi, iki tane küme parantezi çiziyoruz ve bu küme parantezi içerisinde elemanların arasına virgüller koyarak kümeyi yazıyoruz. Peki buraya bakarsam Kümenin elemanlarıyla ilgili bir şeyler soruyor. Hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar şimdi bakarsak buraya. Şimdi iki virgül arasında bir eleman vardır. Örneğin burada B bir elemandır arkadaşlar. A da bir elemandır. Çünkü virgülle parantez arasında bu da bir eleman. Bakın bu virgülle bu parantez kümenin esas A kümesinin parantezi arasında bir de C D var. O zaman bu kümenin kaç eleman oldu? bir, iki ve üç eleman oldu. Bu C D'yi iki eleman olarak saymıyoruz. Çünkü o sadece virgülle parantez arasında ikisi beraber yazılmış. O zaman A'nın eleman sayısı üç. Doğru. C D diye bir küme parantezli C D A'nın elemanıdır diyor. Evet, böyle bir şey A'nın içinde. Peki sadece C diye bir A'nın elemanı var mı? Bu vatandaş diyor ki öyle bir C var, öyle bir C A'nın elemanı değildir diyor. Doğru arkadaşlar, sadece C diye bir A'nın elemanı yok. Bu da doğrudur. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru. Kümenin gösteriminde bu ikisine değindim. Ortak özelliğe geçelim. Şimdi arkadaşlar yıllardır en çok gözlemlediğim şeylerden bir tanesi şu. Bu ortak özellikle bir kümeyi bu şekilde matematiksel olarak yazdığımız zaman, örneğin aslında şu da bir ortak özellik yöntemi. Yani haftanın P ile başlayan günleri ne yapıyorsunuz siz? Kümenin arkadaşlar elemanlarını sahip oldukları ortak bir özellikle kısa olarak yazıyorsunuz. Ama şimdi burada farklı bir şey var. Burada biz matematiksel olarak bunu yazıyoruz ama bunu okumak konusunda öğrencilerimiz genelde problemler yaşıyorlar. Bu problemi bildiğim için ben bunun üzerine ekstra durmak istiyorum. Şimdi bu videoları izleyerek de bunun nasıl okunduğunu böyle rahatlıkla öğreneceksiniz. Çünkü ekstra onların üzerinde duracağım. Biraz canınız sıkılabilir ama bu önemli benim için arkadaşlar. Onu tekrarlayacağım. Şimdi bunu nasıl okuruz? Şimdi bu A kümesi, şöyle okuyacağım. Bu A kümesi X'lerden oluşur. A kümesi X'lerden oluşur. Öyle ki şu arkadaşlar çizgi öyle ki anlamına geliyor. Bazen de bana bunu iki nokta olarak veriyor. Bakın alttaki gibi. Aynı anlama geliyor. Öyle ki demek. X'lerden oluşur. Öyle ki X iki ile altı arasındadır ve X bir tam sayıdır. Hocam X nasıl bir tam sayı ya? İyi de Z harfi işte bir tam, bize tam sayılar kümesini ifade etmiyor mu? Şöyle değil miydi? Şu N harfi neydi? Doğal sayılardı. Şu Z neydi? Tam sayılar. Şu R reel sayılar, gerçel sayılar. Şu Q neydi? Rasyonel sayılar kümesiydi arkadaşlar. Rasyonel sayılar. Şimdi dikkat ederseniz bu harfleri ben biraz farklı yaptım. Bakın N'nin ortadaki çizgisine paralel bir çizgi daha çektim. Z'nin ortadaki şu çizgisine bir tane daha paralel çizgi çektim. Şöyle paralel paralel diyorum, paralel çekemiyorum. Evet, acele etme, düzgün yaz. Heh. R'nin bakın R'nin şu ana çizgisinin yanına bir çizgi daha çektim. Q normalde şöyle yazılan bir harf ama ben tuttum bunun içinden geçen bir e, çizgi çektim. Şimdi bunu niye böyle yaptım? Çünkü arkadaşlar biz N'yi bu şekilde yazdığımız zaman bu dünyanın her tarafında doğal sayılar anlamına gelir. Ama ben şöyle yazsam, x elemanıdır n desem, şöyle dümdüz n yazsam. Hocam n hangi küme demen lazım bana? Hocam bana bir n kümesini tanımla. Bunun hangi bir, nasıl bir kümedir bu n? Bu n'de nasıl elemanlar vardır da x onun elemanı olmuştur'u sormanız lazım. Ama buna geldiğimiz zaman eğer ben x elemanıdır size şöyle z dediğim zaman bu şu anlama geliyor. X tam sayılar kümesi elemanları. E tam sayılar kümesi neydi? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye devam ediyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç, eksi dört diye devam ediyor. Dolayısıyla şunu arkadaşlar hepimiz biliyoruz ama bunu hiçbirimiz bilmiyoruz. Bunu tanımlamamız lazım. Bu tanımlanmaya muhtaç bir küme. Fakat bunları biz daha önceden matematiksel olarak tanımlamış bulunduğumuz için bunları ekstradan tanımlamamıza gerek yok. O yüzden bu şekilde ifade ediyoruz sayı kümelerimizi. Tamam, şimdi buna değindik. Peki gelelim devamına. Ne diyordu bize? Orada A kümesini vermiş. Şimdi A kümesini biz bir de liste yöntemiyle yazalım. A kümesini liste yöntemiyle yazalım. A kümesinin elemanları neydi? X'lerden oluşuyordu. Öyle ki x iki ile iki, iki ile altı arasındaydı. X neydi? Bir tam sayıydı. O zaman iki ile altı arasındaki tam sayılar A'nın elemanlarıdır. Kim onlar? üç, dört ve beş A'nın elemanlarıdır. Hemen altındaki soruya geçelim. Diyor ki bana B kümesinin eleman sayısı kaçtır? Ha bakalım. B biraz karmaşık bir küme gibi görünüyor değil mi? Nasıl okunuyordu? B kümesi x'lerden oluşur. Öyle ki iki nokta da öyle ki anlamına geliyordu. X kare, yani B kümesinin elemanlarının kareleri dörtten büyük veya eşit, on altıdan küçük ve tam sayılardan oluşuyormuş. Yani B kümesinin elemanları öyle sayılarmış ki tam sayılarmış. Bir de bunların kareleri dörtten büyük veya eşitmiş, on altıdan da küçükmüş. Tamam, güzel. Şimdi tam sayılar olduğuna göre arkadaşlar bu B'nin elemanlarının B'nin elemanlarının karesi tam sayı, tam kare sayılar olmalı. Şimdi şu B'yi sileyim. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. B'nin elemanının karesi dört olabilir. Herhangi bir elemanının karesi. B'nin elemanının karesi dokuz olabilir veya B'nin elemanının karesi on altı olabilir. Hocam niye böyle seçtin ya? Ya B tam, B'nin elemanları tam sayı dedik ya. O zaman B'nin elemanları arkadaşlar tam sayısı, bunların karelerini aldığım zaman bizim tam kare dediğimiz bir tam sayının karesi olan sayılara ulaşmamız lazım. O zaman kim bunlar? dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı diye giden sayılar. İşte ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi diye say- giden sayılar. Peki x kare dörtte eşitlik vardı. O zaman şöyle alabilirim.
X kareyi dörde eşit alabilirim. Peki karesi dört olan sayılar kimler? Bir tanesi eksi iki, diğeri artı iki. Arkadaşlar genelde şöyle bir sıkıntı görüyorum. Bazen çocuklar ne yapıyor? Bu eksiği unutuyorlar burada. Eksiği unutma. Karesi arkadaşlar dört olan iki tane sayı var. Biri eksi iki, biri artı iki. Negatif sayıların kareleri de ne oluyordu? Pozitif oluyorlardı. Şimdi o zaman bu iki tanesi B'nin elemanı. Diğer taraftan dört ile on altı arasındaki diğer bir tam kare kim? dokuz. Karesi dokuz olan sayılar kimler o zaman? x üç ve x dört diyelim. Hemen söylüyoruz. Eksi üç ve artı üç. Güzel. Bunu siz de söylediyseniz ne mutlu. Karesi dokuz olan iki sayı var. Biri negatif, biri pozitif. Peki karesi on altı olan sayılar, yani x beş ve x altı, bunlar da nedir? Eksi dört ve dört. Bunlar B kümesinin elemanı mıdır? iki saniye düşünme fırsatı verdim size. Arkadaşlar bu iki eleman B kümesinin elemanı olamaz. Neden olamaz? Çünkü burada on altıya eşitlik var mı? Yok. Şöyle diyor değil mi? B sayısının elemanlarının kareleri on altıdan küçüktür. E on altıdan küçük olan bir şey on altıya eşit olamayacağına göre şu iki elemanı ben alamam. O zaman B'nin eleman sayısı ne olur arkadaşlar? B'nin elemanları kimler? Eksi üç, eksi iki, iki ve üç. Genelde kümeyi yazarken arkadaşlar ne yapıyoruz? Elemanları küçükten büyüğe yazıyoruz. O yüzden ben de böyle küçükten büyüğe söyledim. Ne oldu? B'nin dört tane elemanı oldu. Tamamdır. Şimdi devamında şuraları silelim. Sonlu küme, sonsuz küme, onlara da değinelim ve bu kazanımı bitirelim. Küme ile ilgili temel kavramlarımıza devam ediyoruz. Nedir o temel kavramlar? Sonlu küme, eleman sayısı doğal sayı ile ifade edilebilen kümeye sonlu küme denir. Arkadaşlar bunları çalışan matematikçi George Cantor. E, Cantor'un eğer böyle kümelerle ilgili çalışmalarını merak ediyorsanız öyle araştırabilirsiniz. Cantor diye yazılıyor. Ona bakabilirsiniz. Şimdi hemen bir küme yazmışım. Demişim ki A kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki x eksi yedi ile yedi arasında ve x çift tam sayı. Hmm. A kümesinin o zaman hemen elemanlarını yazalım. A'yı şöyle bir şu tarafa geçeyim arkadaşlar. Liste yöntemiyle ifade edeyim. Eksi yedi ile yedi arasındaki çift tam sayılar. Kim onlar? Eksi altı, eksi dört, eksi iki, sıfır, iki, dört ve altı değil mi? Bakın o zaman A'nın eleman sayısını ben ifade edebiliyor muyum? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın saydım ve bir sonuca ulaştım. Dedim ki yedi. Bakın bu yedi de bir doğal sayı. Yani bir kümenin eleman sayısını ben yedi gibi bir doğal sayıyla ifade edebiliyorsam o küme sonlu kümedir. Gelelim sonsuz kümeye. O zaman sonsuz kümede bunun tam tersi olacak. Doğal sayı ile ifade edilemeyen eleman sayısı olacak arkadaşlar. Buna sonsuz küme diyormuşuz. B kümesine bakalım. B nasıl bir küme? X'lerden oluşuyor. Öyle ki x büyüktür üç ve x doğal sayı. Yani üçten büyük doğal sayılar. E kim bunlar? üçten büyük doğal sayılar dört, beş, altı, yedi, sekiz. E bu işin bir sonu yok. Değil mi? Bu işin bir sonu yok. dört, beş, altı, yedi, sekiz diye başlarım arkadaşlar. Ve devam ederim. Ve bir sonuca ulaşamam. Dolayısıyla buna bir eleman sayısı da atayamam, değil mi? Doğal sayılar kümesinden diyemem ki bunun eleman sayısı işte bir milyondur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü bir milyondan sonra bir milyon bir, bir milyon iki diye devam edecek. yüz milyondur da diyemeyiz. Dolayısıyla bu kümenin eleman sayısı sonsuzdur. Gelelim boş kümeye. Arkadaşlar boş küme neymiş? Hiç elemanı olmayan kümeye boş küme diyoruz. Boş küme sembolü iki tane. Şimdi bir önceki tahtada ne vardı? üç ile dört arasındaki doğal sayılar demiştik. üç ile dört arasında doğal sayı var mıydı? Yoktu. O zaman o kümeye ne dedik? Boş küme dedik arkadaşlar. Gelelim buraya. Evrensel kümede şu. Üzerinde işlem yapılan tüm kümelere ait elemanları içeren kümeye evrensel küme denir ve E ile gösterilir. Büyük E ile gösteriyoruz. Şimdi evrensel küme arkadaşlar bize problemlerde daha çok yardımcı olacak bir şey. Örneğin mesela bir okuldaki işte yabancı dil konuşan öğrencilerden bahsediyorsak, örneğin İngilizce, Almanca, Fransızca ve bu dillerin hiçbirini konuşamayanlardan bahsediyorsak biz orada bir evrensel küme kullanmalıyız. Neden? Çünkü arkadaşlar bu dört kümenin, dört kümenin arkadaşlar tüm elemanlarını ifade eden küme evrensel kümedir. Bunların hepsini içerir. Tabii farklı evrensel kümelerde tanımlayabilirsiniz. Örneğin işte e, kendi okulunuzdaki dokuzuncu sınıf öğrencilerinden bahsediyorsanız arkadaşlar, kendi okulunuzdaki tüm dokuzuncu sınıf şubelerindeki öğrencileri içeren küme evrensel kümedir. Ama şöyle bir şey de var. Sizin okulunuzdaki tüm öğrencileri içeren küme yine o da bir evrensel kümedir. Sizin oturduğunuz ilçedeki tüm dokuzuncu sınıf öğrencilerini içeren küme de bir evrensel kümedir. Ama burada size e, hangisi sizin işinize yarayan evrensel küme? İşte orada ne var? Üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri içeren. Yani sen kendi okulunla ilgili bir şey, kendi okulundaki dokuzuncu sınıflarla ilgili konuşuyorsan, senin okulundaki dokuzuncu sınıfların tümünü içeren küme senin için yeterli. İlçeyle ilgili konuşuyorsan tüm ilçedeki dokuzuncu sınıf öğrencilerini düşünmen lazım. Tamam? Dolayısıyla burada üzerinde işlem yapılan kısmı önemli. Onun niye olduğunu açıkladık. Peki gelelim buraya. Verilen kümelerden hangisi boş kümedir? Ben size ne dedim? Bunu öğreneceksiniz arkadaşlar. Bu yazımın ne olduğunu öğreneceksiniz. Mideniz de bulansa, hocam bu bir sürü sembol ya, lanet olsun nasıl yapacağız deseniz de bu öğrenilecek. Tekrar tekrar yazarak çizerek bunu öğreteceğim ben size. Şimdi ne diyor birincide? A kümesi x'lerden oluşur. Öyle ki x eksi on ile iki arasında ve x neymiş? Z'deymiş. Z neydi? Tam sayılar kümesiydi değil mi? Tam sayılar kümesi. O zaman A kümesini yazalım arkadaşlar. A kümesini yazalım. Ne oldu? Eksi ondan büyük, ikiden küçük sayılar. Kim onlar? Eksi dokuz, eksi sekiz, eksi yedi. Böyle böyle gidiyor. Kaça kadar? ikiye kadar gidiyor. Arkadaşlar boş küme mi? Değil. Bir sürü elemanı var. Doğru mu?
Eksi dokuzdan sıfıra on elemanı var. bir, iki, iki eleman daha on iki tane eleman oldu değil mi? Şimdi gelelim B'ye. B kümesinin özelliğine x'lerden oluşuyor öyle ki karesi eksi üç ile on arasında olan tam sayılar. Tamam. Şimdi karesi bir kere negatif olan tam sayı yok arkadaşım ama karesi sıfır olan sayı var. Kim o? sıfır. Karesi bir olan sayılar var. Kim onlar? Eksi bir ve bir. Karesi iki olan sayılar var. Kim onlar? Eksi iki ve artı iki. Karesi üç olan, e, karesi pardon karesi bir dakika ben nasıl söyledim bilmiyorum. Şimdi karıştırdım. Dışarıdan da ezan sesi geliyor. Umarım çok kayda girmiyordur. E, karesi bir olan sayılar eksi bir artı bir. Karesi dört olan sayılar eksi iki artı iki. Karesi galiba iki olan sayılar diye söyledim. Onu hemen düzelteyim istedim. Karesi arkadaşlar dikkat edin. Ondan küçük tam kare kim var? sıfır var. bir var. dört var. Bir de dokuz var. Karesi dokuz olan sayılar kimler? Eksi üçe artı üç. Başka var mı? Yok. O zaman kaç elemanımız oldu bakın? iki, dört, altı bir de sıfırımız var. yedi tane eleman içeriyor. Tam sayı dediğimiz için arkadaşlar bu arada bunları aldık. Dikkat edelim ona. Mesela hocam iyi de mesela ben buraya atıyorum kök ikiyi dahil edemez miyim? Kök ikinin karesi ikidir. Güzel. Kök ikinin karesi eksi üç ile on arası ama kök iki bir tam sayı değil arkadaşlar. Kök iki bir reel sayı. Eğer buraya x elemandır r deseydim zaten işler komple karışacaktı. Öyle olsaydı kaç eleman olurdu bir düşünün bakalım. Ee, karışacaktı. Böyle bir küme yazmam biraz zor olacaktı. Peki gelelim C'ye. Ne diyor? X'lerden oluşuyor. C kümesi X'lerden oluşuyor. Öyle ki X bir ile iki arası X neredeymiş? Reel sayıymış. Ha. Arkadaşlar bir ile iki arasındaki bir ile iki arasındaki tüm reel sayılar yani bir virgül sıfır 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 bir, bir virgül sıfır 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 bir. Bunların hepsi bu kümeye dahil arkadaşlar. Bu kümenin bir kere baştan söyleyelim sonsuz elemanı var. Hatta bu kümenin sonsuzluğu şu kümenin sonsuzluğundan da biraz daha güçlü bir sonsuzluk. Onu yine Cantor'un çalışmalarında görebilirsiniz ama biraz anlaşılması zor olabilir. Dolayısıyla bu kümenin arka bu kümeyi ben şöyle ifade edeceğim. Bunu böyle liste yaparak söylememiz zor çünkü ilk elemanı kimdir bu kümenin? bir virgül sıfır bir'dir hocam. Hayır değildir. bir virgül sıfır sıfır bir de olabilir. Bu sefer sen dersin ki bir virgül sıfır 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 bir de olabilir dersin. Dolayısıyla biz bu kümenin ilk elemanını yazmakta zorlanıyoruz. Ne yapacağım o zaman ben buna? Şöyle diyeceğim arkadaşlar. bir ile iki arasındaki şöyle parantez yaptım mı ne oluyordu? Bu ne anlama geliyordu arkadaşlar?
Sayı doğrusunda bir ile iki arasındaki şu aradaki tüm reel sayıları ifade ediyordu. D'ye bakalım arkadaşlar. Sesle ilgili bir problem yaşadık. D'den devam ediyorum. Hatırlatmamı yapayım. Şu ana kadar boş küme bulamadık arkadaşlar. Hatta bir tane de eleman sayısı sonsuz olan bir küme bulduk. Şimdi D'ye bakalım. D'de ne diyor? D kümesi x'lerden oluşuyor. Öyle ki x yüzden küçük, x beşin katı, x eşittir beş k ne demek? beşin katı demek. Bu k neymiş? Tam sayıymış arkadaşlar. Yani tam sayı olan bir sayının beş katı. Yani bu, bu durumda ne diyebilirsiniz? Mesela beş, on, on beş, yirmi, elli, yüz, yüz yirmi beş gibi sayılardır diyebiliriz. Şimdi bunu da maviyle yazalım. Şimdi o zaman yüzden küçük beşin katları tam sayı ama tam sayı olan bir şeyin beş katı olan kimler var? Mesela yüzden küçükse doksan beş, doksan, seksen beş, seksen, yetmiş beş, altmış, elli, on beş, beş, sıfır. Limit var mı? Limit yok, yüzden küçük. Eksi beş, eksi on, eksi yirmi, eksi yirmi beş, eksi otuz böyle gidecek. E hocam bir sürü eleman oldu. Hatta bir sürüyü de geçtik. Sonsuz eleman oldu. Bu küme de boş küme değil. Demek ki E'de bir boş kümemiz var arkadaşlar. Bakalım peki E'deki neden boş küme? Onu şurada kırmızıyla çözelim. Şimdi diyor ki bana E kümesi x'lerden oluşur öyle ki. Değil mi? Böyle okuyorduk. E kümesi x'lerden oluşur öyle ki x artı üç eşittir sıfırmış ve x bir doğal sayıymış. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. E kümesinin elemanı olan x'ler ne yapıyor? X artı üç eşittir sıfır denklemini sağlıyor ve bunlar aynı zamanda bir doğal sayı. Hmm, tamam. Peki x artı üç eşittir sıfır denklemine bakalım. Artı üçü karşıya atarsak x'i ne bulduk? Eksi üç bulduk. İyi de eksi üç doğal sayı mı? Eksi üç doğal sayı değil değil mi? Doğal sayılar nereden başlıyordu? sıfır, bir, iki, üç, dört adı üstünde doğal. Yani doğada gözlemleyebileceğimiz gibi düşünelim. Yani sıfırı da nasıl gözlemleyeceksek ya da diğerlerini, mesela beşi nasıl gözlemlersiniz ki doğada? Hani beş tane kalem, beş tane elma okey de hani beş diye bir şey doğada böyle doğrudan var mıdır? O bayağı tartışmalı bir şey değil mi? Dolayısıyla bu eksi üç arkadaşlar doğal sayı değil. Şimdi ben şöyle bir şeye ulaştım o zaman. X artı üç eşittir sıfır denkleminin bir çözümü var. O çözüm eksi üç ama bu eksi üç doğal sayı değil. O zaman bu kümenin içinde bulunması mümkün değil değil mi? Çünkü sayının ne olması lazımdı? Hem bu denklemi sağlaması lazımdı hem de doğal olması lazımdı. İyi de doğal değil. O zaman bu bir boş küme. Peki hocam Ben bu n yerine buraya atıyorum z yazsaydım. Yani tam sayı deseydim. Tam sayı dediğim zaman işte kümem değişirdi. Kümem ne olurdu biliyor musun? Hemen şurada eksi üç olurdu. Eksi üçten sadece eksi üçten oluşan küme olurdu. O zaman ne, der, ne derdik? X artı üç denklemini sağlayan tam sayılar kim o? Eksi üç. Bir tane var, o da eksi üç. Kümemiz boş küme olmazdı ama şöyleydi değil mi? Orijinalini tekrar yazalım. Doğal sayıydı. O zaman bu nasıl bir küme? Şöyle boş küme arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız Edirne. Arkadaşlar bunun devamında kümelerle ilgili her bir kazanımı tek tek inceleyeceğim, irdeleyeceğim. Lütfen onları da izlemeyi unutmayın. Onlarla, onlarda da güzel şeyler anlatacağım. Ee, Karekök Yayınları'nın sorularını çözeceğim. Bu video serisini de lütfen arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza önerirseniz sevinirim. Bu sayede benim bu çabam da biraz daha geniş kitlelere ulaşmış olur. Hepinize sağlıklı günler dilerim, başarılar dilerim. Hoşça kalın.